Aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim fiil ve sıfat fiil bir arada kullanılmıştır? Bunların ekleri vardı biliyorsunuz fiilimsilerin. M, iş ve mek ekleri isim fiil ekleriydi arkadaşlar. Diğerinde formülize etmişlerdi. Anası mezar dikecekti, dikecekmiş. Bunlar da arkadaşlar sıfat fiil ekidir. Ecek ve mişi de şuraya yazıyorum. Bu ekleri alan fiiller arkadaşlar cümlede ya isim olarak kullanılır ya da sıfat olarak kullanılır biliyorsunuz. Ve eylemsi özellikleri devam eder. İştah açan ekmek. Nasıl ekmek? İştah açan. Buradaki an eki arkadaşlar sıfat fiildir. Kokusu insanları fırına yöneltti. Herhangi bir isim fiil kullanılmamıştır. Sadece burada sıfat fiil var. Millilerden beklenen gol gelmedikçe. Beklenen gol sıfat fiildir. Gelmedikçe zarf fiildir. Bizden isim fiil istiyor. Kalbini kırmadan, kırmadan zarf fiildir. Gerçeği söylemek, söylemek isim fiildir. Burada da sıfat fiil kullanılmamıştır. Doğduğu köy, nasıl köy? Doğduğu köy. Buradaki dik eki arkadaşlar sıfat fiil ekidir. Ayrılmak da isim fiil ekidir. Hem isim fiil hem sıfat fiil D seçeneğinde bir arada kullanılmış.